Göstergesidir. AKP, MHP iktidarının ve Esenyurt'tan sonra Mardin Belediyesi, Batman Belediyesi ve Halfeti Belediyesi'nin kayyum atanarak gasp etti. Kürt halkı demokratik siyasetin dışında çıkarma çabaları artık iflas etmiştir. Bir kez daha ifade edelim ki bu saldırı halk iradesine yönelik gerçekleştirilmiş açık bir gasp, daha önce gerçekleştirilen kayyum halkın tarafından reddedilmiştir. Kayyum pratiği seçimlerde büyük bir yenilgiye uğramış ve halk kendi iradesini partimizden yana kullanmıştır. Her seçimde yenilgiye uğrayan kayyum gaspından ısrar etmek siyasi tükenmişliğin göstergesidir. AKP, MHP iktidarı seçimle kazanamayacağını yargı ve kolluk marifetiyle ele geçirme alışkanlığı ve kayyum gaspının ve rejime dönüştürülmüş bir saldırı aynı zamanda Kürt halkının seçme ve seçilme hakkına büyük bir saldırı, halkın doğrudan katılımının olduğu yerel yönetimlerinin belediyelere ablukaya alınması ve adalet kolu çevrilmesi kabul edilmezdir. Direne, direne kazanacağız. Bu topraklarda zorbalık ve zulme hiçbir iktidar abat olmamıştır. Olmayacaktır da. Türkiye halkları ve bu zorbalığa asla boyun eğmeyecektir. Son yerel seçimlerde iktidar bu pratik nedeniyle büyük kaybetmiştir. Ve bu yönetimlerinden ısrar ettikçe de daha büyük kaybedecektir. Kayyum politikası 85 milyon için demokrasi ve hukuk sorunudur. Ve önüne alınmazsa ne sadece Kürt illeriyle ne de şimdiye kadar gasp edilen belediyelerin sınırlı kalacaktır. Hangi partiden ve düşüncelerden olursan olsun bu kayyum artık bütün Türkiye halkının seçme ve seçilme hakkına, siyasi iradesine yönelmiş açık bir tehdittir. Bu vesileyle bütün demokratik siyasi iradesine yönelmiş tehdit bu demokratik kamuoyuna çağrımızdır. Bu gayrimeşru gasp anlayışına karşı herkes en yüksek düzeyde sesini ve itirazını yükseltmektedir. Her koşulda halkın iradesini savunmak ve halkın yerel yönetimine sahip çıkmak partimizin varlık gerekçesidir. Bu yönetim ve saldırı her türlü çözüm arayışı ve yaklaşımını zehirlediği gibi yönetim saldırıda iktidarda samimiyet konusundan da daha büyük bir şüpheler doğrusudur. Bir çözüm iktidarının samimiyetini büyük şüphelerle doğrultmuştur.
Faşizme karşı omuz omuza.
Faşizme
karşı omuz omuza.
Faşizme
karşı omuz omuza. Barış için el ele uzatılması beklerken halkın iradesine el uzatılmıştır. Biz sorunları diyalog ve müzakereyle çözülmesini beklerken halkın çözüm beklentilerine uzak kurulmuştur. Asla boyun eğmeyeceğiz. Asla mücadeleden geri durmayacağız. Eğer iktidar iflas etmiş bu yöntemlerden barışlı olacağını düşünüyorsa çok büyük yanılacaktır. Halkımız da her şart ve koşulda kendi iradesine sahip çıkacaktır.
Verecek.
Gün gelecek, devran dönecek.
AKP
halka hesap verecek.
Gel, gel, azadi.